İlahlığı tatmak, yani birbirine kul olmak şeytanidir. Hepimiz yani ölümlü doğarak, ölümlülüğü seçerek falan filan aslında satanizmi seçtik. Yani şeytani bir servettir kulluk, kölelik etmek yani. Yani ölümsüzler için de, ölümsüzler de zaten hani nefislerine uydukları için, hani dört nefisten birine uydukları için yani hani Rahmanilikten herkes Rahmanilikten ruhani olmaya başladı. Besmele'nin altına yazmaya başladı. Ve sonra insaniliğe geçti falan. Oradan şeytaniliğe, ölümlü soy falan oluşturma muhabbetleri. Herkes yani ilahlık aslında şeytanidir yani. İlahlık, tanrı gibi olmak şeytanidir. O kadar. Ve hala ölümlü olarak yaşıyoruz falan filan. Hani bir yandan hani şeytani irade, nefis herkesin keyfine göre yani şeytan yine ilahlığı seçiyor, ilah olmak istiyor falan filan. Yani o da bir ölümsüz. İlahlığı tatmak şeytanidir. Yani o da bir satanist yani. Herkes de kulluk ederek, kölelik ederek zaten satanisttir yani. Yani ölümlü soy oluşturmak. Herkes şeytana uyuyor yani falan. Yapacak bir şey yok. Şeytanın nefislerinden dolayı ölümsüz, özgür ölümsüz, ölümlü soy oluşturarak yani şeytana uyuyor yani. Şeytani bir servet istiyor. Köle, kul isteyerek yani. Ölümlü soy. Herkes de bunu kabulleniyor. Yapacak bir şey yok yani. Ama bence herkes yani bunun hesabını verecek yani. Yani Rahmaniliğin dışına çıkan ve ruhani olup Besmele'nin altına, Rahmani Besmele'nin altına ruhanilik yaparak aslında sözüyle, belki nefsiyle düştüler. Şeytani servete, şehvete ve şiddete kendi kendilerine düştüler yani. Sürekli mi düşecekler bilemiyorum ben. Tercih meselesi bu yani. Yani daha iyi de olur, daha kötü de olabilir. Ama satanizm devam ediyor yani bu durumda. Yani çünkü ölümlülük devam ettikçe, ilah olma ısrarı devam ettikçe, ölümlü soy devam ettikçe ölümsüzler şey, satanist olmaya yerde gökte devam edecek. Yani tabi Rahmaniler bunun savaşını verir mi? Verir tabi yani. Yani gökyüzünde bir ışık gördüğünde aa U F O falan <laughs> diyebilirsiniz ya. Yani Rahmanilerin tabi hani şiddete ne şekilde uyarlar falan filan. Onlar da şey, şeytani bir şiddete uyup kıyameti koparılabilirler yani depremler falan filan. Bilmiyorum ama veya Rahmaniler bir hani can cana kıymaz deyip kendileri de dahil olmak üzere hani Hani bir yandan nefsi özgür bırakmak lazım. Bir yandan da nefsi hani rahmaniyete davet etmek lazım falan. Hani onun orantısıyla yine kendileri de hani hesap makinesine herkes tutulur yani. Hesap makinesini de kapatabiliriz, açabiliriz de durmadan. Yani nefis bu değişir yani. Nefis her zaman değişir. Tercih, kendi tercih. Hani ben, ben de, o da, şu da, bu da, bu da hepimiz ölümlü kulluğu, köleliği seçip ölümsüzlükten vazgeçip hani ila kulluk, birbirimize kulluk edip hani köleliği seçtik. Köleliği de beceremiyoruz, kulluğu da beceremiyoruz. Yusuf olamıyoruz. Salih olan peygamberler herkes Yusuf olsun diye yani. Dört dörtlük olunca kul köle oluyorsun. Üç üç olunca köle oluyorsun falan filan. İlahlar da biliyor zaten dünyada herkes yani yüzde yüz kul olmaz. Yüzde yüz köle de olmaz insanlar birbirine. Herkes de bilirdi yani. Yine de yani tabi ısrar etme zamanı olur. İşte herkes kulluk edecek falan filan. Herkes köle olacak falan filan. İşte falan yani ölümlülükte zayıflık var. Cehalet, vahşilik, ilkellik falan filan. Hani şehvete, şiddete, servete, söze düşkünlük veya düşmanlık, işte bununla birlikte sözü ve şiddeti yarıştırma falan filan. Hepsi şehvet ve servet için yani falan. Sözü ve şiddeti yarıştırmadır bu. Yani kullar arasında da ölümlüler arasında da bu var. Kullar köleler arasında, ölümler arasında. Tabii ilahlarla hani özgür ölümsüzler arasında da bir savaş var. Yani sen nasıl böyle bir şeytani bir şey yaparsın, ölümlü soy oluşturursun falan filan diye. İşte onlar da yerde gökte savaş var yani yapacak pek bir şey yok aslında. Falan filan yani hiç kimse yani besmeleye <laughs> ulaşamıyor falan filan. Besmele'nin altında binlerce ya da milyonlarca ya da şey yazsan da yani pek bir şey bulamazsın. Ya evrenin hafızasında levh-i mahfuza zamanda yolculuk yapıp izleseler okusalar yine pek bir şey değişeceğini sanmıyorum yani. Falan filan bir sürü şey falan. Herkes şeytanı kabul etmeye devam ediyor. Şeytanın nefislerine uyuyorlar. İnsanın nefislerine uyuyorlar. Ruhani nefislerine uyuyorlar. Ama rahmani bir nefisleri kalmamış gibi görünüyor yani.
Rahmaniyete ulaşmak falan filan. Rahmani bir servete, şehvete, hani şiddete, söze ulaşmak. Hani o ölçüde bir servet, şiddet falan filan. Rahman'ın şehveti, şiddeti nasıldır? Onu da tabi rahmaniyete ulaşmadığımız pek bilmiyoruz aslında. Sadece ruhani bir şekilde bilebiliyoruz veya insani şekilde biliyoruz ya da şeytani rahmaniyeti pek bilmiyoruz ya da unuttuk diyebiliriz yani. Bol bol o yüzden besmele çekip hani ulaşabiliriz belki falan filan. Yani veya beş vakit namaz kılıp herhalde oruç tutup abdest alıp falan filan bazı şeyleri değiştirebiliriz.
Dört oldu.
Eyvallah abi. Yani ne yapacağız bilmiyorum yani falan filan. Hala ölümlü olmaya devam ediyoruz. Ölümlüysek eğer biri veya birileri işte başka boyutlarda falan hala ölümlü, başka ölümlüler de var, başka ölümsüzler de var, başka ilahlar da var, başka kullar, köleler falan filan hala devam ediyor. Yani hepsi şeytanın hepsimizden dolayı. Yani. Neyse. Yani pek yapacak bir hadi kısa keseyim bari yani. Ha. Hani bunu anlaması zor yani. Tabii ilahlığı bırakmak da zor. Orhan abi ne haber? Neyse işte. Yani bakayım. Yani çünkü özgür bir ölümsüz. Tüm servete, şiddete, şehvete, söze sahipken Adem gibi işte gidiyor, şeytana gidiyor. Şeytan diyor ona işte ilahlığı da tatmak ister misin falan. Nasıl olacak? Ölümlü soylu olacak falan filan. Ölümlü soy. Yani her ölümsüz, özgür ölümsüz, ezeli ve ebedi olarak ilah bile düşünseniz yani neden ölümlü soy oluşturur diye düşünmek lazım falan. Hani biz de ölümsüzken hani ölümlüğü istemiş ki istemişsek sonuç olarak herkes kaynak kök olarak ölümsüzlükten ölümlülüğe geçerse biz kendimiz istedik. Hepimiz kendimiz istedik ama tabii vazgeçemiyoruz tabii ölüm ölümsüzlüğe geçemiyoruz. Hadi ölümsüzlüğe geçtik. Hani rahmani bir nefse ulaşamıyoruz veya ruhani bir nefse ulaşamıyoruz. Hani rah-, ruhani mesela. Adem in-, insani biraz, İsa ruhani taraf falan, orada şeytan melek falan filan. Dört tane nefis var yani. Falan filan. Bir tarafta Kobrailciler, bir tarafta Cebrailciler falan.
İşte her şeyi yapıyorlar bunun için yani. Yine de şeytana <laughs> uyuyorlar yani. Şeytanın nefislerine yarışıyorlar çünkü şiddetle, servetle, onunla sözle savaşıyorlar falan filan, bir sürü şey yapıyorlar. Ve ölümlüler içinde de yani ölümlülük varsa bir yerde birbirine kul olmak isteyenler var demektir. Bu durumda da hani ilahlıktır ya işte bu durumda işte özgür ölümsüzün ilahlığı tatmak istese ölümlü soy oluşturmasıyla ilgili yani. Ha bunu durdurmak zor yani, hangi özgür ölümsüze hepsine gidip ölüm soy oluşturmayın ya da bunu durdurun falan filan. Bir sürü geçmiş zaman da var falan filan. Pek ne yapılacak bilmiyorum yani. Hala özgür ölümsüzler şeytana uyup ilah ölümsüzlere dönüşmek isteyebilir. Ölümlü soylarla ve ölümler de kulluğu ve köleliği kabul eder falan filan. Hadi kabul ettik diyelim. Bunların hepsini kabul edelim falan. Dört dörtlük kul olun. Üç üçlük köle olun. Sistemi kuralım. Salih peygamberler niye gelmiş? Herkes Yusuf olsun diye. Yusuf olmayı da beceremiyorlar falan filan. Ama tabii gelişim süreci de diyebiliriz buna. Bir sürü şey diyebiliriz. Ya da vazgeçip bu şeytani bütün arzulardan kurtulup rahmaniyete ya da ruhaniyete ulaşmak lazım. Her ölümsüz bunu yapması lazım. Ve ölümlü oluşturduğu soyu yine ölümsüzlüğe ulaştırmak lazım. Yani İsa nasıl oldu? Ölümsüz gibi doğdu falan. İşte doğuştan konuşuyordu falan filan yani falan. Yine ölümsüz ilah diyordu ona işte, ben izin vermesem sen şöyle iznimle falan filan oluyordun bilmem ne falan filan. İşte bir yanda Adem'in soyu var, bir yanda İsa'nın soyu falan filan diye bir açıdan bakılıyor buna falan filan. Yani böyle durumlar. Hristiyanlar bu yüzden hani Adem'in soyuna şeytan der yani. Ki Kur'an da yani bunu kabul eder işte. Yani Besmele'nin altında herkes bir şeyler yazar. Yani Hristiyan da yazar, Müslüman da yazar, Yahudisi de yazar, diğer ırklardaki dinler de yazar. Yani bütün kullar Besmele'nin altına bir şeyler yazar yani her ırkta. Tabii İsa geldikten sonra Müslümanlık da gerekli falan filan. Bilmem ne bir sürü şey. Ya. Ya bazı şeyleri şeytani olarak kabul edeceğiz ya da şeytani kabul edip kul köle olacağız. Yapacak pek bir şey yok yani.
Çünkü nefis, dört, dört çeşit nefis var yani. Dört çeşit ırk var. Ateş, toprak, hava, sudan renkler, onlar bunlar bir sürü şey oluyor. Dinler oluyor. Sistemler, yani dörtlü ve üçlü sistemler falan. Kulluk, kul kelimesi de üç harfli, köle kelimesi dört harfli falan filan. Yani her şeyin anahtarı var yani. Anahtar, anahtarlar ve çekim kuvvetleri tasarımında bir sürü şey var yani. Yani bekliyoruz yani ölümsüzlüğe nasıl geçeceğiz onu bekliyoruz. Bekliyoruz ya da ölümlülüğü kabul edip hani kul köle olacağız yani. Ölümsüz olana kadar bence kul köle olmamız lazım. Yani. Yani bu süreçte de yani hala hani ölümlülüğün bir eksikliği var. İşte cehaleti, vahşiliği eksikliği, işte şiddet, şehvet, servet için sözlü, şiddetli, yani ilmini gücünü kullanıp herkes hani ilimler güçler de değişir. O tarafa geçer, bu tarafa geçer falan filan. Yine her şey özgür ölümsüz olmak için yani falan filan ama hani bir barış olacağını, bir farkındalık olacağını, olacağını pek sanmıyorum yani. Hani böyle gelmiş böyle gider diyorum bazen ama hani şeytani olduğunu kabul etmeli yani ilahlığın ve ölümlü soyunun yani ve kulluğun kölenin şeytani olduğunu herkes kabul etmeli. Bunu reddedemez kimse yani. Yani Rahmani olan her şeyin dışındaki her şey şeytanidir yani. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim yani bu kadar. Yani nefsin başka bir açıklaması yok yani. Ama altına bir sürü şey herkes yazabilir. Yani bu durumda ölümlü soylar da devam eder. Her kulluğu köleliği halledip ölümlü soy oluşturabilme hakkına sahip olan, hani kulluğu başarılı olan birbirine kul yapabilir yani. Birbirine kul olan Tanrı katına çıkıp secde edilebilir kendisine falan. Yani bir sürü şey. Yine de şeytani yani. Hani ölümlü soy oluşturma, ilahlığı tatma falan filan. Hepsi şey. Yani bunun başka boyutlarda da bir sürü ilah vardır. Ölümlü soylar falan filan. Güneş sistemi bu evren dışında ki boyutlardaki güneş sistemlerinde de yine böyle. Ölümlü soyu nasıl değiştirebiliriz bilemiyorum yani. Yine herkese besmele diliyorum yani.
Yani Kobra'ya inanıp Cebrail'i bırakanlara. Yani. Yani. Ya hepsi iyidir aslında yani şehvet falan iyi, zevkli şeyler falan filan, servet falan iyi de yani falan birbiriyle yani sürekli savaş yapmak istiyorlar falan filan. Köleler birbiriyle savaşmak ister. Yani kul ve ilah da birbiriyle savaşmak ister falan yani. Yani kendini kulluk etmesini ister. Ölümlülükte böyle şeyler var yani sonuçta. Yani ölümsüz özgürler de her şeye sahip ve özgürler. Birbirlerine bağlı değiller vesaire. Yani biz ölümlülükte aslında sadakat iyidir yani falan. Eşine, eşine, dostuna, Rabbine veya işte barışa bilmem ne, işte medeni kanuna, eğitim sistemi, sağlık, ekonomi, adalet falan filan bunlara sadık olmak, korumak, savunmak falan filan var. Ama özgür ölümsüzlükte bunların hiçbiri yok. Sadece yani yüz ters, yüz terlik yani. O kadar. Yani burada birbirimize ihtiyacımız var kul köle olarak. O kadar. İşte ölüm soyu bu yüzden her zaman derim şeytanidir yani. Neyse Besmele'ye devam edelim. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim.